Arkadaşlar selam, ben Pazartesi altmış dört. Yanımdaki de Tord B S. Kendin.
Selam.
Arkadaşlar Hattuşa'dayız.
Şimdi arkadaşlar, eğer Bursa'da Yıldırım ilçesindeyseniz arkadaşlar ee, burası arkadaşlar Balıkesir Güre Hattuşa Otel arkadaşlar. Eğer arkadaşlar yolda mesela bir saat bir yere akşam sekizde bir yere uğrayıp böyle dokuza kadar orada oturursanız gecenin on ikisinde varırsınız arkadaşlar. Çünkü gerçekten yol çok uzun arkadaşlar.
Arkadaşlar burada tam tamına yedi tane havuz var.
Evet arkadaşlar, yedi havuz.
Videoyu geç çektiğimiz
Evet, bu arada arkadaşlar videoya geçeceğiz. Ama arkadaşlar maalesef üç tane havuzumuzu gösteremeyeceğiz. Neden?
Ar-
Telif hakları nedeniyle.
Arkadaşlar özür diliyoruz. üç gün boyunca sizi beklettik ama unuttuk biz de vlog.
Evet arkadaşlar. Bir de arkadaşlar üç tane havuzu gösteremeyeceğiz. Çünkü arkadaşlar bu çoğu havuzun olduğu yerde arkadaşlar telif çalıyor resmen arkadaşlar. Yani telif yemek istemiyoruz. O yüzden arkadaşlar o üç havuzu gösteremeyeceğiz. Siz gittiğinizde görürsünüz.
Başlayalım. Arkadaşlar ilk yerimiz havuzlu havuzlu aqua parkımız.
Evet arkadaşlar.
Şöyle.
Ama arkadaşlar aquadan kayacaksınız. Şunları bilmenizi isterim. Önce arkadaşlar havuza girerken saçlarınızın havuza karışmaması için buranın bonelerinden almanız gerek. Ve arkadaşlar
Ve, ve şöyle bileklikleri de takmanız gerek ki yabancı olduğunuz anlaşılmasın.
evet.
Hadi devam edelim ikinci kaydırakta.
Evet. Ve arkadaşlar eğer buranın ağına bağlanmak istiyorsanız oturum açma yerine H V T C yazacaksınız arkadaşlar.
Bir dakika.
Ve arkadaşlar Aqua Park'ta da şimdi bakın arkadaşlar burada isterseniz yani daha önce hiç suyun altı çok fazla dalmamış kişilerseniz gözlük takmanız iyi olur.
İki taraf.
Ben gözlük takarak kayıyorum. Çok keyifli arkadaşlar. Gelmenizi öneririm.
Arkadaşlar resepsiyonlar bu taraf. Böyle.
Burası otelin resepsiyonu. Arkadaşlar biraz sessiz davranıyoruz çünkü kızmasınlar diye. Evet arkadaşlar işte ikinci havuzumuz bu. Üçüncü havuz bu. Ve burada da bir mini aqua park var.
Burası soğuk. Şurada bir mini aquapark var, gösteriyorum. Çocukların oynayabileceği bir aquapark. Rüzgar sesi için özür.
Devam ki. Ha bu arada arkadaşlar Tord'un kanalında da bir tane vlog çekeceğiz. Pazartesi altmış dörtten geldik yazarsanız beni çok mutlu edersiniz.
Evet benim kız arkadaşlar. Zaten aynı Tord bs arkadaşlar. Ömer şey açıklamayı yapın.
Tamamdır. Arkadaşlar
Evet burada bir tane üçlü havuz var. Şurası yine bir küçükler havuzu.
şurası.
Burada da arkadaşlar büyük havuz var. Arkadaşlar biz burayı hızlıca çekmeliyiz. Çünkü burada telifli müzikler çalacak. Hadi Ömer. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar. Benim kanalıma açıklamaya koyacak Ömer arkadaşlar. İkimizin de kanallarına abone olup videolarımıza like atıp arkadaşlar bizi gerçekten bedava şekilde çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar.
Hadi bay bay.
O zaman yeni bir videoda görüşürüz.